Bu videoda pratik uygulamaya yönelik bazı tasarımlar yapacağız. Bir arkadaşımızın bir sorusu vardı forumda. Ona cevap olabilecek tasarıma bakalım. Bir işlemci kullanıyorum diyor. 5 voltta çalışıyor. 5 voltluk bir regülatörüm var. Bu regülatörün girişi oldukça geniş bir aralıkta değişiyor. Mesela 8 voltla 30 volt arasında değişiyor. Ben buradan 5 voltumu alıyorum. 12 voltlukta rölelerim var. Bu röleleri mikro işlemci ile kontrol ediyorum. Rölelerim 12 volt olduğu için giriş voltajım da çok geniş aralıkta çalıştığı için şunu 15 diyelim. Bu rölelerin beslemesi için ikinci bir regülatör kullanmak zorunda kalıyorum diyor. 12 volt elde edebilmek için. Eğer doğrudan bağlarsam yüksek voltajlarda 12 volttan daha büyük voltajlarda rölemin çalışması riske giriyor. Bobini ısınıyor. Mecburen regülatör kullanıyorum. Bunun için bir çözüm üretebilir miyiz diyor. <clears throat> Yani sorumuz 12 voltluk bir röleyi 15 voltla 30 volt arasında değişken kaynaklara bağlamanın bir yolu var mıdır? Ben malzeme kutumdan bir röle aldım. Rölenin 12 volt olduğunu ve direncinin de 250 ohm olduğunu gördüm. Ölçtüm direncini. 12 voltta 250 ohmluk bir direnç 48 mA akım çekiyor. Eğer ben bir transistörle akımı 48 mA'e limitleyebilecek devre tasarlarsam bu durumda şuraya vereceğim voltajın önemi kalmaz. Yani 12 voltun üzerinde hangi voltaj verirsem vereyim transistör akımı 48 mA limitler ve röleyi sorunsuz kullanabiliriz. Arkadaşlar, bu çalışma şekli transistörün akım kaynağı olarak kullanılması olarak bilinir. Bunun için şöyle bir devre kurduğumuzu varsayalım.
12-30 volt. <clears throat> Şuraya uyguladığımız VB gerilimi 0,6 volt eksiği şurada görülür. Bu dirençten geçen akım VE bölü RE'dir. VE bölü RE şuradan bağımsızdır. O halde VE bölü RE yerine VB eksi 0,6 bölü RE dersem IE. IE de yaklaşık olarak IC'dir. Aslında IC'nin üzerine bir de base akımı toplanarak elde edilir ama tamamıyla ihmal edilebilir. Bu durumda röleden geçen akım şuradan uygulanan voltaj bölü şu direncin değeridir. Şimdi RE direncini çok da yüksek seçmemeliyiz. Çünkü burada yüksek direnç seçersek geçecek akım mı elde edecek base voltajı da yüksek olacaktır. Ben örneğimde 15 ohm seçiyorum. 48 mA 15 ohmluk direnç uçlarında 0.7 volt, 0.72 volt gerilim düşümüne neden olur. 0.6 volt da burada düşüyordu. 1.32 volt. Demek ki şuradan 1.32 volt artı eksi uygularsam rolemden 48 mA akım geçer ve şu voltajı 12 voltun üstüne çıkarsam da bu akım değişmez. Peki benim mikro işlemcim 5 volt çıkartıyor. Portlarından 5 volt çıkartıyor. 1.32 voltu nasıl yapacağım diyeceksiniz. Çok basit. Buraya tek bir direnç bağlayabiliriz. Hesaplayabiliriz. Ya da ben daha iyisi şöyle bir gerilim bölücü koyacağım. Şu direncimin değeri 15'ti. Bunun HF kadar katı şuradan görünür. HF'nin çok net değerini bilmiyoruz. Genelde kataloglar böyle 100, 150 gibi değerler vermez de işte bu transistörün HF'si en az 100'dür, maksimum 200'dür der. Biz 100 alalım. 15 ohmsa demek ki burası 1500 ohm demektir.
Ama HF 200 ise 3000 ohm demektir. Burada şöyle bir yaklaşım yapacağız. Ben eğer şuradaki gerilim bölücünün şu direncini 1500 ohmun onda biri kadar seçersem, mesela 150 ohm seçersem, şuraya 1.5K mı bağlandı, 3K mı bağlandı? Çok etkilenmez. Birisi 150 ohm uçlarına 1.5K bağlıyorsun, 3K bağlıyorsun. Buradaki 150 ohmun değerinin üzerinde çok fazla değişim yapmaz. Ama tutup da ben burada 1K gibi bir direnç seçersem, o zaman buradan gelen paralel direnç şuradaki eşdeğer dirençle çok oynamaya neden olur. O yüzden onda biri kadar bir değer seçtim. Şimdi 150 ohm'da 1.32 volt gerilim düşüyorsa, akım akıtıyorsa, demek ki buradaki, tekrar yapalım, 1.32 volt da 150 ohm kullanırsak 8 miliamper, 8.8, 9 miliamper akım akması gerekiyor şu dirençten. Şuradan geçen akımı ihmal edebilirim. Düşük seçtim burayı. Düşük dirençli seçtiğim için ihmal ediyorum. 1.32, 5 eksi 1.32 eşittir 3.68 volt da burada düşmesi lazım. Akımımız neydi? 1.32 bölü 150 ohm. Bu bizim akımımızdı. 3.68 ile çarparsak, 3.68 volta bölersek bunun direncini buluruz. 418 ohm. Şimdi 250 ohm'a 418 ohm. 418 ohm piyasada bulunabilen bir direnç değeri değildir. Birazcık tasarımda birazcık değişikliğe gidelim. Amacımız piyasada kolayca bulacağımız dirençlerle çalışmak olsun. 220 ohm yapalım. 150 ohm'du. 220 ohm yapalım. 1.32 bölü 220 ohm bu devreden geçen akımdır. 3.68 voltta bunun akması için bu kez 613 ohm. 613 ohm. Bu da standart dışı bir direnç. Ama bu da yakın bir değer olarak ne alabiliriz? 560 ohm var. 680 ohm var. Ben 560 ohm seçeceğim.
560 ohm'a 220 ohmluk böyle bir gerilim bölücü yaparsam artık buradan 0,5 volt çalışabilirim. Şimdi ben arkadaşlar şurada bir pratik çalışma yaptım. Ondan bahsedeyim. Aynı devre. Aynı devre. Sadece şu gerilim bölücüyü kullanmadım. Şuraya 1K'lık bir dirençten trimpot üzerinden 5 volt verdim. Ayarlama yaptım. Devremiz burada. Emiter direncimiz 15 ohm. Rölemiz, transistörümüz. 1K'lık base direncimiz buradan trimpota gidiyor. Trimpot'tan voltaj ayarlıyorum. Scope'la rölenin uçlarındaki voltajı izliyorum. Haliyle 250 ohmluk ohmaj burada voltaj olarak görünecek. İçinden geçen akım voltaj olarak görünecek. Voltajı artırıyorum. Röle uçlarındaki voltaj artıyor. Şurada çekti. 2, 4, 6, 8 voltta çekti röle. Şimdi voltajı artırmaya devam ediyorum. Bakın şurada 15 volta çıktım. Artık akımım artmıyor. 18 volta çıktım. 21 volta çıktım. Çok az bir artış var ama şu anda 30 volta çıktık. Röle uçlarımızda kaç volt var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 voltta voltaj 12 volt için ciddi bir risk teşkil etmez. Voltajımı düşürüyorum. Bakınız. Röle bobinin uçlarındaki voltaj çok az değişmeye başladı. Şu anda 14 volttayım. 12 volta indim. 12 volttan sonra röle uçlarındaki gerilim lineer değişmeye başlıyor. Fakat 12 volttan sonra besleme voltajındaki artış röle bobininde çok az artışa neden oluyor. Gördüğünüz gibi bu uygulamada transistörü bir akım kaynağı olarak kullandık. Ve besleme voltajı değişimlerinden, artış yönündeki değişimlerden röle akımının artmasını engelledik. Bu sayede Bir elektronik devre yaptığınızda üzerinde eğer 12 voltluk röleler varsa 12 voltluk röleleri doğrudan giriş gerilimine bağlayıp bunun üzerindeki regülatörü işte 12 volttan işte giriş geriliminden elde edebilirsiniz 5 voltu. Rölelerinizi buna benzer transistörlerle sürerseniz buradaki giriş gerilimini 12 tire atıyorum regülatörünüzün izin verdiği voltaja kadar artırabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken husus şurada kullanılacak transistörün güçlüdür. 30 volt için biz hesaplayalım. Giriş gerilimimiz maksimum 30 volt olursa transistörde harcanacak güç nedir? Bunu daha önceki derslerden biliyoruz. Eğer ben 30 volt uygulamışsam röle uçlarında 12 volt kalıyorsa ya da bu deney sonucunda 14 volt olduğunu görmüştük. İkisini de alabilirsiniz. Fazla bir hata yapmazsınız. Ben 12 volt alıyorum. 12 volt alırsam 30 eksi 12 18 volt transistörümde kalır. Ben devreden geçen akımı ne seçmiştim? 50 miliamper seçmiştim. 48 miliamper seçmiştim. 50 diyelim ona da. 50 miliamper çarpı 18 volt, o da eşittir 900 miliwatt. Yani transistörümün üzerinde en fazla 30 voltta beslersem 900 miliwattlık bir kayıp olacaktır. Ama pardon, şurada küçük bir hata yapıyoruz. Bir miktar daha düşecek. 30 volt eksi 12 volt sadece transistör üzerinde düşmüyor. Direnç üzerinde de düşüyor. Buradaki gücü düşelim. 15 ohm kullanmıştım. 15 ohm 48 miliamperde 0,7 volt düşüyordu. Demek ki transistör üzerimde 18 volt değil, yaklaşık 17, 17.3 volt. 17.3, 17.4 çarpı 50 miliamper eşittir 870 miliwatt. Siz burada <clears throat> çok küçük transistör kullanmak yerine, yani transistörü duyumda kesimde çalıştırmak yerine bu uygulamamızda lineer modda çalıştırmış oluyoruz transistörü. Biraz daha güçlü transistör seçmek suretiyle transistörü lineer modda çalıştırarak sabit akım kaynağı olarak kullanabilir ve şuradaki şu regülatör sorununun üstesinden gelebiliriz. Bu durumda dilediğiniz kadar role benzer şu devreyi kurarak roleleri on off edebilirsiniz.
Kaç dakikamız oldu? 15 dakika. Evet arkadaşlar, 15 dakikadan sonrası çok zaman alıyor YouTube yüklemeleri falan. Bu dersi de burada keselim.